Ne kervanlar geçti bu tozlu yollardan. Kimi zaman susuz kaldılar çölde. Kimi zaman hanım oldular köşkte. Kimi zaman selvi boylu köy kızı. Kimi zaman en yakışıklı kabadayı. Gerçektiler, bizdiler, bizdendiler, içimizdendiler. Aşkı anlatamıyorlardı. Aşkı yaşıyor, yaşatıyorlardı. Gözlerinden akan limon suyu değildi ağlarken. Ya güldüklerinde sahte kahkahalar vermediler bizlere. 70'li yılların Türk sinemasıydılar. Yeşilçam vardı bir zamanlar. Devlerin aşkını yaşattılar. Derviş Bey'i, Dila Hanım'ı anlattılar, ağlattılar. Köylü kızı kamyon şoförü oldular. Hayran bıraktılar selvi boylum, al yazmalımla. Beyaz perdeye damga vurdular. Balıkçı kızı Azize aşık oluyordu garson Chopin'e. Meçhul bestekar çıkıyordu sahneye. Sevemedim kara gözlümle karşılıksız aşkı yansıttılar. Öğrettiler beyaz perdeye. 70'li yılların Türk sinemasıydılar. Kadir İnanır, Türkan Şoray vardı bir zamanlar. İnsanları mendillerle ağlattılar. Devlerin aşkı gibi efsane oldular. Yeşilçam vardı, vardı bir zamanlar.